Geriye dönüp bakıyorum. Niye finans sektöründe çalıştım? Niye krizlerle uğraştım? Niye ilk önce büyük paraları yönetmem gerekti? Niye sonra hoca oldum ve O ve H harflerini aldım? Niye eğitimle ve öğretmenlerle, öğrencilerle birlikte olmam gerekiyordu? Onu sonradan anladım. Bunlar hepsi beni bu sürece hazırlayan güzel şanslarmış. Şimdi o şanslı kovulmadan sonra bunalım yaşadım tabii yani. Büyük bir öz saygıda yıkılma vesaire. Ama şimdi o rektörümü bulursam <laughs> gidip elini öpmek istiyorum. İyi ki beni kovdunuz hocam. Daha iyi bir şey yapamazdınız demek istiyorum ama evet, bazen düşünüyorum, acaba kaderi mi biz yönetiyoruz, kader mi bizi yönetiyor? Herhalde bir arada gidiyor. Evet.
Benim bakış açımla bilinç seviyemiz belli bir yere kadar gelinceye kadar o bizi yönetiyor. Sonra biz elimizden geldiği kadar hakim olmaya başlıyoruz. Buna gezegenler de dahil.
İnşallah öyledir.
Yani inşallah.
<laughs> Bazen boşuna mı çabalıyoruz diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü sayılar hakikaten o kadar çıkıyor ki her şey. Neyin niye olduğunu anlıyorsunuz ama evet, ben de ona çalışıyorum açıkçası.
Evet, şimdi ben Hazal Hoca'dan eğitim aldığımda numerolojide kendimce bu zamana kadar getirdiğim ama finansal yaşantımdan getirdiğim ama kişisel gelişim yaşantımdan getirdiğim bir şekilde bir ilave yaptım numeroloji seanslarına. O da bizim bu İngilizcesini söylediğimiz işte kendini şöyle yap, böyle yap, işte şurada şu duygun varı insanlarda nasıl yapacaklarını anlatan biriyim. Benim mesleğim de bu. Ben de kendime şemsi rehber seçmişim. Yaşama nasıl uygulayacaklar? Yani ben bir numeroloji seansını belki de bir kişiye yaptığım danışmanlığın girişi olarak görüyorum. Ve sonrasında onu devam ettiriyorum. Çünkü ellerinde bir yazı var. Her şeyin çözümünü bulmuşlar ama nasıl yapacaklarını bilmiyorlar.
Doğru.
Yeni sınıfları açıyorum burada parçaları birbirine değdirmek adına. Efendim şimdi sizin yaşamda bu kadar yılın içinde en büyük tespitiniz ne insanlara? Nedir? Yani hayatta bu insanlarda en büyük tespit ettiğiniz şey nedir? Mesela ben şunu söylüyorum. Bütün herkes üçkağıtçı. Siz ne söylüyorsunuz?